Aa, o kocaman dişlek sırıtış, o upuzun dil ve tabii ki o bembeyaz ürkütücü gözler. Venom'u hepimiz tanıyoruz değil mi? Ya sinemadan ya da çizgi roman sayfalarından. Ama durun, size bir şey söyleyeyim mi? Gördüğünüz her şey hikayenin sadece başlangıcı. Bu karakterin arkasındaki asıl öykü çok daha karmaşık, çok daha şaşırtıcı. İşte Venom'u bu kadar unutulmaz yapan şey de tam olarak bu soru. O ne? Bir canavar mı? Bir kurban mı? Yoksa bambaşka bir şey mi? Hadi gelin bugün bu ikonik karakterin maskesini birlikte indirelim ve altından ne çıkacak katman katman bir bakalım. Her şeyin merkezinde, her şeyin kalbinde tek bir kelime var. Simbiyot. Bakın, Venom tek bir kişi değil, asla olmadı. O iki farklı varlığın, evet iki varlığın birleşimi. Bir yanda yaşamak için bir bedene, bir konağa ihtiyaç duyan akışkan zeki bir uzaylı var. Diğer yanda ise o beden. İşte bu ikisi bir araya geldiğinde kendilerine biz Venom'uz diyorlar. Olay bu. Ve bu simbiyotun hikayesi her şeyin başladığı yerde, ilk büyük aşkında başlıyor. Biliyorum kulağa tuhaf geliyor ama gerçekten de öyle. Bu masumiyetle dolu bir başlangıçtı ama sonu tam bir kalp kırıklığıyla bitecekti. İşin en inanılmaz kısmı ne biliyor musunuz? Milyarlarca dolarlık bu dev karakterin fikri Randy Schueller adında sıradan bir hayrandan çıkıyor. Peki Marvel bu fikri ne kadara satın aldı dersiniz? Hazır olun, sadece iki yüz yirmi dolara. Şaka gibi değil mi? Belki de popüler kültür tarihinin en karlı anlaşmasıdır bu.
Başta her şey mükemmeldi. Düşünsenize, örümcek adam uzayda inanılmaz havalı siyah bir kostüm buluyor. Bu kostüm düşünce gücüyle şekil değiştiriyor, sınırsız ağ atıyor, resmen bir rüya. Ama bu rüya çok kısa sürüyor ve bir kabusa dönüşüyor. Çünkü kostümün canlı olduğu ortaya çıkıyor. Onunla sonsuza dek birleşmek isteyen bir parazit aslında. Peter Parker bir kilisenin çan kulesinde o yüksek frekanslı sesle kostümü bedeninden söküp attığında simbiyot için bu sadece bir ayrılık değildi. Bu acımasız bir terk edilişti.
İşte o an, o reddediliş anı, hikayenin koptuğu yer, kalbi kırık, öfkeli ve ilk konağına yani Peter Parker'a takıntılı hale gelmiş simbiyotumuz teselliyi saf nefrette buldu. Kendine yeni bir ortak aradı ve buldu. Hem de nasıl birini. Örümcek Adam'dan en az onun kadar, hatta belki de daha fazla nefret eden birini.
Ve bu trajik buluşmanın sahnesi bir kiliseydi. Bir yanda kariyerini mahvettiğine inandığı Örümcek Adam'a karşı kinle dolu gazeteci Eddie Brock vardı. Hayatının en dip noktasındaydı. Diğer yandaysa aynı kilisenin çan kulesinde terk edilmiş, yapayalnız simbiyot. Eddie'nin o dipsiz kederi ve yakıcı nefreti simbiyot için adeta bir deniz feneri gibiydi. Ortak bir düşmanları vardı ve bu ortak nefret onları birleştirdi ve Marvel evreninin en ikonik kabuslarından birini yarattı. Böylece Venom doğdu.
Peki bu birleşimi bu kadar tehlikeli yapan neydi? Çok basit ama bir o kadar da korkutucu bir sebebi var. Simbiyot, Peter Parker'ın zihninin içinde yaşamıştı. Onun bütün sırlarını, bütün güçlerini ve en önemlisi bütün korkularını biliyordu. Bu yüzden Venom, Örümcek Adam'ın en büyük avantajını, o meşhur tehlikeyi önceden sezen örümcek hissini tamamen işe yaramaz hale getirdi. Düşünsenize, en güvendiğiniz içgüdünüz bir anda sizi terk ediyor. Bu, gölgelerde saklanan ve ne zaman saldıracağını asla bilemediğiniz bir hayaletle savaşmak gibi bir şey. Ama durun, hikaye burada bitseydi bu kadar ilginç olmazdı, değil mi? Çünkü saf nefretten doğan bu canavar hiç beklenmedik bir şekilde evrim geçirmeye başladı. Venom sonsuza dek sadece intikam peşinde koşan basit bir kötü adam olarak kalmayacaktı. Hayır, çok daha karmaşık, çok daha ilgi çekici bir şeye dönüşecekti.
Karakterin yolculuğuna bir bakın, inanılmaz bir değişim. Başlangıçta tek motivasyon neydi? Örümcek Adam'ı mahvetmek. Saf, katıksız intikam. Ama zamanla bir şeyler değişti. Belki de bu Eddie Brock'un derinlerde bir yerde sakladığı vicdanıydı, belki de simbiyotun kendine özgü tuhaf ahlak anlayışı, kim bilir. Ama sonuçta ortaya ölümcül koruyucu çıktı. Yani evet, suçluları en acımasız yöntemlerle cezalandırıyor ama masum birine asla ama asla zarar vermiyor. İşte bu onu bir anti kahraman yapıyor.
Ve bu dönüşüm öyle havada kalmadı, resmileşti. bin dokuz yüz doksan üç yılında çıkan Venom Lethal Protector, yani Ölümcül Koruyucu serisiyle her şey mühürlendi diyebiliriz. Bu tam bir dönüm noktasıydı. Venom artık sadece bir örümcek adam düşmanı değildi, New York'tan ayrılıp San Francisco'nun yeni ve ölümcül koruyucusu oldu. İşte bugün bildiğimiz o popüler anti kahraman kimliği tam olarak burada doğdu.
Peki onca yıl, onca film, onca değişimden sonra Venom'u hala bu kadar özel, bu kadar ikonik yapan ne? Neden bu karakterin popülerliği bir gram bile azalmıyor? Gelin bu kalıcı mirasın ardındaki sırlara bir göz atalım.
Bence en önemli sebeplerden biri şu. Venom sadece Eddie Brock demek değil. Asıl olay simbiyotun ta kendisi. Düşünsenize, farklı konaklarla birleştiğinde bambaşka kimliklere bürünüyor. Eddie Brock'la bir anti kahramanken Scorpion yani Akrep Mac Gargan'la tam bir canavara dönüşüyor. Sonra Peter Parker'ın eski lise zorbası Flash Thompson'a geçiyor ve bu sefer Ajan Venom adıyla bir hükümet ajanı, gerçek bir kahraman oluyor. İşte bu uyum yeteneği onu inanılmaz derecede dinamik ve taze tutuyor.
Ve bu popülerlik sadece lafta değil, rakamlarla da kanıtlanmış durumda. I G N'in o çok meşhur tüm zamanların en büyük yüz çizgi roman kötüsü listesini düşünün. Venom kaçıncı sırada dersiniz? yirmi ikinci. Bu onun sadece hayranlar tarafından değil, eleştirmenler tarafından da ne kadar önemli ve derinlikli bir karakter olarak görüldüğünü kanıtlıyor.
Çizgi roman tarihçisi Mike Conroy'un şu sözü aslında her şeyi özetliyor. Yedek bir kostümle başlayan şey, Örümcek Adam'ın en büyük kabuslarından birine dönüştü. Bu o kadar doğru ki. Venom, Örümcek Adam'ın olabileceği ama olmayı seçmediği her şeyin karanlık bir yansıması. Aynı güçler ama sıfır sorumluluk. İşte bu yüzden bu kadar etkileyici ve korkutucu.
Basit bir kostüm fikrinden bir kahramanın en derin korkularına uzanan inanılmaz bir yolculuk.
Ve böylece başladığımız yere, en baştaki o büyük soruya geri dönüyoruz. Venom nedir? Belki de onu bu kadar büyüleyici kılan şey, bu sorunun net tek bir cevabının olmamasıdır. O bir kötü adam, evet, bir kahraman, evet o da oldu, trajik bir canavar, kesinlikle ama aynı zamanda hepimizin içinde var olan o karanlığın, reddedilmenin getirdiği acının ve intikam arzusunun bir yansıması. Belki de Venom, bir karakterden çok, doğru koşullar altında hepimizin dönüşebileceği bir olasılıktır. Ne dersiniz?